Şimdi arkadaşlar benim zaman zaman insanlarla konuştuğumda onlarla fikir ayrılığına düştüğüm bir konu vardı. Bundan bir dosya açmak istiyorum sizlere. Ben şöyle düşünüyorum ki sosyal medyada kadınsan lütfen bu yanlış yerlere çekilmesin. Bir yerlere ulaşman daha kolay oluyor bence. Yani benim bir erkek olarak bir şeyler yapmamla bir kadının herhangi bir makyaj videosu üzerinden, herhangi bir kombin videosu üzerinden ilerlemesinin daha kolay olacağını düşünüyorum. İş hayatında kadınlarımızın yaşadığı o kadar kötü olaylar var ki. Burada benim demek istediğim konu etkileşim odaklı, yani sosyal mecralar için. Bu nedenle kadınların daha kolay ilerleyebileceğini düşünüyordum ki Instagram'ın bir abonelik özelliği var. Bu abonelik üzerinden kimi aşçılar, şefler yemek tariflerini takipçileriyle özel olarak paylaşıyor. Kimi sporcular sporlara yönelik içeriklerini özel olarak paylaşıyor. Kimi de influencerlar en özel içeriklerini takipçileriyle paylaşıyor diyelim. Bu aboneliği size şöyle anlatmam gerekirse, örneğin yirmi dokuz nokta doksan dokuz T L üzerinden bir abonelik sistemi kuruyorsunuz. Bu aboneliğin yüzde otuzu Instagram'a, Apple'a ve Google'a gidiyor. yüzde otuzu da vergiler ve stopajlar oluyor. Bu yirmi dokuz liradan size on iki on üç T L civarında bir miktar geliyor hesabınıza. Bunun da açığını sanırım fenomenlerimiz çok iyi yakalamış olacak ki ben kazandıkları miktarlara inanamadım. Bir döneme damgasını vuran Örümcek Korktun mu videosuyla sosyal medyanın dutluk zamanında kendine has bir kitle edinen, yaklaşık şu anda da bir nokta üç milyon takipçi sayısına ulaşan Simge Barankoğlu sadece arkadaşlar Instagram'da ne kadar kazanıyor biliyor musunuz? Öncesinde Simge bir açıklama yapmış. Çok güzel paralar kazanıyorum. Vergisini de veriyorum. Hatta bu abonelik sisteminde dünyada ilk üçüncü sıradayım demiş ama ben bu ilk üçe asla inanmadım. Çünkü dünyada ne OnlyFans fenomenleri ne başka fenomenler vardır ki Simge neden üçüncü sırada olsun? Ama e, şunu es geçmeyelim ki hatırı sayır bir kitleye ulaşmış. Simge'nin şu anda altmış bir nokta sekiz bin abonesi var. Dünyada diyemesek de Türkiye için gerçekten Türkiye'de en yüksek abone sayısına ulaşan fenomen olabilir. Bu altmış bir nokta sekiz bin aboneden aylık elli dokuz nokta doksan dokuz T L kazanıyor ve kendisi açıklamasında ben diğer insanlar gibi üç yüz dört yüz lira yapmaktansa daha ucuz miktarlardan yapıyorum, daha çok aboneye sahip oluyorum şeklinde bir açıklaması olmuştu geçen haftalarda. Kazancını hesapladım, çok merak etmiştim. Vergileri ve diğer miktarları düştüğümüzde Simge Barankoğlu'nun sadece Instagram'dan kazandığı para aylık bir milyon altı yüz kırk bir bin iki yüz altmış sekiz lira arkadaşlar. Duyunca inanamadım. Bu sadece Instagram ücreti. Yani bunun TikTok'taki yayınları var, başka platformlardan kazandığı miktarlar var. Sadece Simge Instagram'dan bir milyon altı yüz bin T L alarak her ay küçük bir şehirde iki artı bir, bir artı bir ev parası kazanıyor diyebiliriz. Burada kimseye asla amacım ahlak bekçiliği yapmak değil. Zaten siz ne düşündüğünüzü yorumlarda söyleyeceksiniz. Kendisi videolarında üstsüz içeriklerini de paylaşıyormuş bu abonelik sisteminde. Kendi ağzıyla söylediği için çok rahat konuşabiliriz. Ve diyor herkes diyor kendi kapısını süpürsün. Kimse beni eleştiremez. Siz kendinize bakın diyor. Ardından diğer fenomenleri de inceledim. Mika Raun, iki milyon takipçili Mika Raun'un Simge'ye göre daha fazla bir kitlesi var ama Simge'den daha az aboneliği var. Mika'nın aylık ücreti yine elli dokuz nokta doksan dokuz T L. E, dört yüz altmış altı abonesi var. Mika'nın da kesintilere düştüğümüzde o da on bir bin dört yüz lira kazanıyormuş her ay.
Şeyma Subaşı'na çok şaşırdım. Çünkü Şeyma Subaşı gibi bir marka liderinin, öyle söyleyeyim, şu anda yeni bir marka kurdu biliyorsunuz ki. Acun Ilıcalı'nın da eski eşi kendisi ve ben çok şaşırdım böyle bir abonelik sistemine girmesine. Tabii ki de yapabilir, yapamaz diye bir durum yok ama e, geçen haftalarda kendisi üstsüz bir videosunu paylaştı duş alırken. O video her yerde viral olmuştu. O videoların paylaşılmasının amacı aboneliklere üye çekmek. Şeyma da bir dönem Meriç Keskin isimli sosyal medya fenomeniyle bu abonelik olayından gündeme gelmiş. Meriç kendisiyle abonelik ücreti üzerinden dalga geçmişti. yirmi dokuz lira falan da o zaman abonelik ücreti. Sonrasında Şeyma da Meriç'e cevap niteliğinde abonelik ücretine zam yapmıştı. Bir anda altmış lira yapmıştı. Şu anda Şeyma şöyle demiş olacak ki beni birisi takip etmek istiyorsa, benim en özel içeriklerime bakmak istiyorsa ben Şeyma Subaşı'yım, ben bir markayım diyecek olacak ki abonelikten her ay üç yüz doksan dokuz T L kazanıyormuş. Şu anda sosyal medya hesabını incelediğim kadarıyla üç yüz kırk üç abonesi var Şeyma Subaşı'nın üç milyon takipçiye göre. Simge ve Mika'dan daha az abonesi var ama miktarı yüksek tuttuğu için kazancı da her ay yetmiş beş bin altı yüz T L'ymiş vergileri düştüğümüzde. Aleyna Tilki de benim bir diğer şaşırdığım isim oldu. Onun da üç milyon takipçisi var sosyal medyada. O da bu fenomenlere göre en az miktarda abonelik ücreti açmış. Aylık otuz dokuz nokta doksan dokuz T L'den abonelik ücretini açmış. bin üç yüz seksen yedi aboneye ulaşmış ve her ay otuz bin beş yüz civarı bir para kazanıyor Aleyna Tilki de vergileri düştüğümüzde. Böylesine görmediğimiz daha çok isim vardır arkadaşlar. Buradan konuyu nereye bağlayacağım? Türkiye'de gerçekten bir şeylerin açığını bulduğunda e, izlediğin yol gereği kimseyi yargılamadan <laughs> yine konuşmak istiyorum. Niye böyle ya? Bundan da inanılmaz çekiniyorum biliyor musunuz? Yani karmaya o kadar inanıyorum ki. Burada var ya, magazin yapıyorsan böyle biraz sert konuşursan, biraz daha böyle insanları bel altı vurup kirli magazin yaptığında daha çok izleniyorsun ama e, öyle bir olmadığım için hiçbir zaman bunu yapamayacağım sanırım. Mesela burada Simge'yi eleştirdim. Belki de kendi içimde de bir şeyler olabilir ama ben Simge'nin e, herhangi bir şeyine karışamam. Çünkü Simge'yle yaşamıyorum. Simge'nin hayatındaki nasıl bir insan olduğunu bilmiyorum. E, teşhirciliği seçip sosyal medyada böylesine bir açıktan para kazanması kimlere göre doğru olur, kimlere göre yanlış olur onu da konuşamıyorum. Ama bir yandan da magazin de <laughs> yapmak istiyorum. Ee, sadece şunu söyleyebilirim ki bu isimlerin bireysel olarak her şeyleri kendi içinde e, özgür bir ülke olduğumuz için yapmalarına belki hak vardır. Kimilerine göre de hak yoktur ama bunları insanları etkileyecek derecede aa arkadaşlar bakın ben böyle yapıyorum derseniz orada bir sıkıntı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü siz bunu dediğinizde Simge Hanım abonelik sayınıza o gün baktığımda elli iki bin falandı. Bunu magazin haberleri paylaşıyor. Şu an ben de konuşuyorum ve ben benim konuşmamdan sonra da gidip belki özenenler olabilecektir. Öyle de bir şey var burada. E, altmış bir bine çıkmış. Yorumlarına bakıyorum. İşte o kadar garip yorumlar yazıyorlar ki Simge'nin postlarının adına. O öyle bir açık varsa yazmasınlar, bakmasınlar, ilgilenmesinler. O da yapmasın oluyor.
Falan filan gibi bir mevzu var burada. Ee, diğer isimler Aleyna Tilki, Şeyma Subaşı. Mesela Şeyma Subaşı gibi bir ismin Instagram'daki aboneliğe düşecek neyi var? Senin markan var. Ee, kendi prestijini sağlaman için ve mesela markaların yine reklam yüzleri oluyor. Ee, ama orada üstsüz görüntülerini paylaşıyorlar. Kadın veya erkeğin, bilemiyorum ne kadar doğru, yargılamayacağım dedim. Konuşamayacağım dedim. O yüzden <laughs> yorumlarımı kısıtlı seçiyorum. Ee, bu şekilde bu konuyu yine ilk burada e, gördünüz. Sizler neler düşündüğünüzü yorumlarınızla bana söylerseniz ben de ona göre belki bir çıkarım yapabilirim. Burada bu kadar bir şey söyleyeceğim şu anlık.